Sık sık hastalanıyor, saç dökülmesi ya da cilt problemleri yaşıyorsanız sorununuz çinko eksikliği olabilir. Çinko, bağışıklık sistemimizden cilt sağlığına kadar birçok önemli görev üstlenen temel bir mineraldir. Çinko, bağışıklık sistemimizi güçlendirmek, yaraların iyileşmesini hızlandırmak, cilt sağlığını desteklemek ve hormon dengesini sağlamak gibi birçok önemli görev üstlenir. Ayrıca çocuklarda büyüme ve gelişme açısından kritik rol oynar. Günlük almamız gereken çinko miktarı yaşa göre değişiklik gösterir. 4-8 yaş arası çocuklarda günlük yaklaşık 5 mg, 9-13 yaş arasında yaklaşık 8-11 mg, yetişkin kadınlarda 8, yetişkin erkeklerde ise 11 mg çinko önerilir. Gebe ve emziren kadınlarda bu miktar biraz daha artar. Çinkoyu doğal yollardan alabileceğiniz pek çok sağlıklı besin var. Kırmızı et, tavuk, hindi, balık ve deniz ürünleri gibi hayvansal gıdalar çinko bakımından zengindir. Bitkisel kaynaklardan ise kabak çekirdeği, kuru fasulye, nohut, badem ve tam tahıllı gıdalar tercih edilebilir. Çinko eksikliği vücutta önemli belirtilere yol açabilir. Bağışıklık sisteminin zayıflaması sonucu sık hastalanma, saç dökülmesi, tırnaklarda kırılma ve lekelenme, ciltte kuruluk ve yara iyileşmesinde gecikme gibi belirtiler ortaya çıkar. Ayrıca çocuklarda büyüme geriliğine de yol açabilir. Çinkonun fazlası da zararlıdır ve sağlığımız için ciddi riskler yaratabilir. Yetişkinlerde çinko için önerilen günlük güvenli üst sınır 40 mg'dır. Bu sınırın aşılması durumunda bulantı, kusma, iştahsızlık, karın ağrısı, baş ağrısı ve bağışıklık fonksiyonlarında azalma gibi problemler görülebilir. Bazı durumlarda doktorunuz çinko tavsiyesi kullanmanızı önerebilir. Kan testi sonucu eksiklik saptanırsa, sık enfeksiyon geçiriyorsanız, vejeteryan veya vegan besleniyorsanız ya da bağırsak hastalıkları nedeniyle besin emilimi sorununuz varsa doktor kontrolünde çinko tavsiyesi kullanmanız gerekebilir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.